Ve gerçekliğin farklı versiyonları
Plein d'autres pays n'est pas terroriste. Vous voyez, donc, je pense que dans les relations amicales que nous portons entre nos deux pays, nous devons prendre toutes ces considérations-là.
yani birçok ülke için PKK bir terörist örgüt değildir. Ama sizin için böyledir.
Une journée nationale du coup française, le 24 avril, pour la reconnaissance.
Fransa'yı suçladığı zaman gerçekten şok olduğumu söylemek isterim. Ve
Not dialogue, not interdialogue, please.
Çünkü gerçekleri duymaktan hoşlanmıyorsunuz. Gerçekleri söylemeye devam edeceğiz. Buna alışacaksınız. Alışacaksınız, alışacaksınız. Başka seçeneğiniz yok. Gerçekleri duymaya alışacaksınız. O kadar. Sonya Hanım'ın şok olmasını anlayabiliyorum. Çünkü Sonya Hanım'ın ülkesi ve Fransa gibi ülkeler bir şeye alışmıştır. Hep patronluk taslayacaklar, hep başka ülkeleri eleştirecekler, aşağılayacaklar ve istediği kararları istediği gibi verecekler, eleştirecekler. Mülteci kardeşlerimize ev sahipliği yapmak, onlara da sahip çıkmak bizim her şeyden önce insani görevimizdir. Biz su konusu dahil her alanda kardeş Irak'ta ve Arap ülkeleriyle dayanışmamızı göstermeye devam edeceğiz. Hepinize çok teşekkür ediyorum ve tabii benim söylediklerimden rahatsız olan arkadaşlar var, olabilir. Onlara da saygı duyuyoruz ama dediğim gibi bana göre konuşmasında öğrenecek.
Sayın Başkanım, çok teşekkür ediyoruz.
Her gün bir ülkenin Dışişleri Bakanı kalkıyor kendi başına. Yok Türkiye'yi atalım, yok Türkiye'yi işte müzakerelerden, üyelikten, her şeyden atalım, NATO'dan atalım, şudur budur. Ya sen kimsin de Türkiye'yi atıyorsun? Ya sen kimsin de Türkiye'yi atıyorsun? Bir kere senin böyle bir karar verme yetkin yok. Yani ikide bir böyle Türkiye'yi aşağılayıcı tutumlardan biz artık bıktık, gerçekten bıktık. Ama bizim şikayet ettiğimiz ikiyüzlülük ve çifte standart. Bu ikiyüzlülük ve çifte standart evet var. Bunu da her yerde söylüyoruz, biliyoruz.
Sizin belli bir seviyede Japonca bildiğinizi izleyicilerimiz bilmiyor olabilirler. Rusça ya da biraz konuşuyorsunuz. Almancanız da var İngilizce dışında. Dolayısıyla çok dil konuşan bir insansınız.
Samimi, içten sohbetlerimizi sürdüreceğiz. They are not targeting you, don't worry. <laughs> They are not targeting you, don't worry. <laughs> Buradan Yunanistan'ı bir kere daha uyarmak isterim. Arkana almaya çalıştıklarına güvenerek sahte kahramanlık peşinde koşma. Maceraya atılma, bunun sonunun kötü olacağını sen de çok iyi biliyorsun.